Bir endüstrinin temel amacı kendi karlılığıdır. Endüstrileşmiş eğitimin pazarı ise ebeveynlerin gelecek kaygılarıdır. En etkili satış yöntemleri de endişelendirip umut satmaktır. Her bireyin ihtiyacına göre ayrı ürün sunulması çok masraflıdır. Masrafları azaltmak için her bireye aynı ürün satılır. Eğitim endüstrisi her çocuğun ya da ailenin başarısına ortaktır. Bu yüzden karlıdır. En değerli ürün olarak satılan sınav başarısına aşırı odaklanmak, bilgiyi sorgulamadan alan, itaatkar ve robotlaşmış kuşaklar doğurabilir. Endüstrileşmiş eğitimde öğretmenler, müfredatı aktarmaya zorlanan bir görevliye dönüşüp, bir rehber ve rol model olmaktan çıkabilir. Endüstrileşmiş eğitim, çocuğunuza avantaj kazandırmayı satar. Ancak fırsat eşitliği evrensel bir değerdir.